Çocukların yaş toplamına x diyelim. Buna göre babanın yaşı 4x olacaktır. Aradan 6 yıl geçince babanın yaşı 4x artı 6, 3 çocuğun yaş toplamı ise 3 çarpı 6 yani 18 artarak x artı 18 olacaktır. Bu sırada babanın yaşı yani 4x artı 6 çocukların yaş toplamının 2 katıdır. Buradan işlem yapıldığında 4x artı 6 eşittir 2x artı 36, 2x sol tarafa 6 sağ tarafa atıldığında 2x eşittir 30, buradan da x eşittir 15 olarak bulunur. Buna göre 300 olmayan 3 çocuğun yaş toplamı 15'tir. Bu yaşlar sırasıyla A, B ve C olsun. ABC toplamı 15 olacaktır. Büyük çocuğun yaşının en az değeri soruluyor. Buna göre ABC yaşları birbirine yakın seçilirse en büyük çocuk 6, ortanca 5, en küçük çocuk da 4 yaşında olmak zorundadır. Buna göre en büyük çocuğun yaşının en az değeri 6'dır. Cevap B seçeneğidir.